Saygıdeğer takipçiler ve hemşehrilerimiz, yıllar sonra Abdurrahim Hocam'la bir gezi vesilesiyle Hatay'da karşılaştık. Bir dönem hacılarımızda ikamet etti ve Hacılar Orta Camisi'nde İmam Hatiplik yaptı. Dolayısıyla hocamdan kısaca hacılarla ilgili duygu düşüncelerini almak isteriz. Buyur hocam.
Fakülte yıllarında Hacılar'da Orta Camii'de vekil imam olarak çalıştım. Hasan Emmi diye rahmetlik olmuş, damadı ve kızları hayatta olan bir amcanın evinde kaldım. Öncelikle beni çok duygulandıran bir olay yaşadım. Allah rahmet eylesin, belki ölmüştür. Sadık Fidancı hocamızın dersine devam ettiğim zamanlarda oradan tanıdığım bir amca. Bir gün geldim, odunları getirmiş, odun düzlüyor böyle. Selam aleyküm selam, ne yapıyorsun dedim. Hocam dedi, senin zamanın olmaz, odunları kestirdim, ben de getirdim düzlüyorum dedi. Böyle dağınık bırakmamak için dedi. Mustafa Boydak amcaydı o. Allah rahmetini bol eylesin.
Amin.
Daha sonra ben o derslere devam ettim, o da devam ediyordu. Sabah namazlarına sen kalkamazsın, çok gençtik tabii o zamanlar. Kadir amca arkada bir yerde oturuyordu. Evin üzerinden düzdandı ev. Gelerek bir odunla camıma vuruyor. Hoca hadi kalk diyordu. Ben de kalkıyordum. O açıyordu. Bir anahtarın birisi onda, birisi bende. Böyle bir gün vardım camiye. İkindi değil, akşam namazı, okuldan koşarak geldim. Otobüsle geldiğimde zar zor yetiştim ama ezan okunmuştu. Kadir amca bana kızmış, camiyi açmıyor. Merdiven vardı böyle birkaç şeyli.
Evet.
Merdivende durmuş. Nerede kaldın dedi. Dedim anca geldim. Yani ne, anahtar yok muydu? Açmayacağım bundan sonra dedi. Açmıyorsan açma dedim. Ben de böyle zaten çok yorulmuşum. İkinci gün sabah Allah gani gani rahmet eylesin. Deli hoca hadi kalk hadi kalk diye yine kaldırdı.
Seslendi. <laughs>
<laughs> Böyle sabah erkenden. Açıkçası mezun oluncaya kadar Hacılar'da kaldım ben.
Hala gittiğim yerlerde işte 61 yaşında geldik. Gittiğim yerlerde hacılarla ilgili duygu düşüncemi, güzel duyguları, güzel şeyleri gittiğim her yerde anlatırım, paylaşırım insanlarla. Ben hacılarda sevgi gördüm, hacılarda huzur bulmuştum. Allah bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Büyüklerimizin rahmeti Rahman'a kavuşanların rahmetiyle muamele eylesin. Bakide kalanlara sıhhat ve afiyet versin. Gerçekten hacılar ve hacılarla ilgili olarak hacıların bağları var. Benden önceki arkadaşlar hep bağlara gitmişler ama bana nasip olmadı öyle bağlarda imamlık yapmak. Ama Baktıroğulları çiftliğinde birkaç gün kaldığımı hatırlıyorum. Kuyudan su çektiğimizi. Kışın da hatta kuyuya kar doldurmak için gittiğimizi hatırlıyorum. Selam ve saygılarımla efendim.
Evet, biz de Abdurrahim Hocama selam ve saygı sunuyoruz. Uzun dönem Diyanet İşleri Başkanlığı'nda yurt içi yurt dışı görevlerde bulundu. Halihazırda da neredeyiz onu da söylerseniz hocam.
Şu an İstanbul Maltepe Müftüsü olarak görev yapmaktayım acizane.
Evet, sağlık diyelim inşallah. Allah sağlık sıhhatle nice hizmetler yapmanızı nasip etsin. Bizler de sizlerden gerçekten o dönemde güzel günlerdi. Beraber caminize varır, namaz kılardık, beraber hoş sohbet ederdik. Yani cemaatte, hacılarla da sizlerden memnundum.